Fethiye Çalış Turizm ve Tanıtma Derneği Başkanı Cenk Şimşek ve yönetim kurulu üyeleri, Fethiye Ticaret Odası'nı ziyaret etti.
Öncelikle yeni seçilen yönetime hayırlı uğurlu olsun diyorum. E, ziyaretlerinden dolayı da teşekkür ediyorum. Bu sadece yeni yıl ziyareti değil, yeni seçilen ekibin ziyareti Ticaret Odası'na. Ben kendilerine başarılar diliyorum. E, biz zaten yıllardan beri Çalış Derneği'ne uyum içerisinde çalışıyoruz. Yaptığımız bütün tanıtımlarda, fuarlarda hep beraber çalışıyoruz. Fethiye'de yapılacak bütün etkinliklerde var var. Bizim biliyorsunuz turizm konsey çalışmamız var, güç birliği platformumuz var. Ama her zaman Çalış Derneği bizim turizm konseyinin içinde yapılabilecek bütün çalışmaların içinde oluyorlar. Ben daha önceki yönetimde olan arkadaşlarım da var. E, Mete Başkan'la uyum içinde çalıştık. E, bundan sonra yeni yönetimin başkanı Cenk kardeşim. Cenk hem bizim Ticaret Odası'nda meclis üyemiz hem de Çalış Derneği'nin başkanı oldu. Hayırlı uğurlu olsun diyorum. Bundan sonraki çalışmalarımızda Fethiye Ticaret Odası olarak elimizden gelen her şeyi yapacağız. Biz zaten Ölüdeniz e, Güzelleştirme Derneği, Çalış Derneği, Otelciler Birliği, TÜRSAB, Deniz Ticaret Odası, Esnaf Odası hep beraber çalışıyoruz. Belediyemiz tabii ki. Her zaman da söylüyorum zaten, e, belediye olmadan bu işler olmuyor. E, bizim bu bütün yaptığımız çalışmaların başı belediye. Her şekilde e, belediyemizi, Fethiye'mizi destekleyecek çalışmaların içerisinde olacağız. Ben arkadaşlarıma tekrar hayırlı uğurlu olsun diyorum. Başarılar diliyorum. Bundan sonra inşallah uyum içerisinde Fethiye'mizi daha hak ettiği yerlere getirmek için elimizden geleni yapacağız.
Çalış Derneği olarak e, ticaret odamızı ziyaret ettik. Zi, e, ziyaretimiz ilk değil. Aynı zamanda biz burada e, ticaret odasının yönetiminde çalışıyorum. Hüseyin Ak kardeşimle ben. E, yıllarca ticaret odasında biz sırt sırta e, beraber çalıştık. Fuarlara gittik e, ve yeni yönetimle de e, ticaret odasıyla tabii ki sırt sırta yol alacağız.